Komikli Twitch anlarını geçelim hadi bakalım. Aa, benim açılış şarkım.
Daha dayanamam, buna dayanamam.
Vursunlar beni yok, benim hiç halim yok.
Mecalim yok, yanına dolana. İnan sen kalma.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Kanka anahtar önemli değil, bunu sen de biliyorsun.
Haydi bakalım kasa açılımı.
Yapma ya şov. Şov yapma abi.
İzle.
Hayır.
Eldiven mi?
Bakın ha, hem bu eldiveni çıkarttım, hem yüz yirmi iki abone kazandım.
Eldiven.
Eldivenle cevap verdi.
Eldiven güzel. İyi bir ödül mü?
Evet sayın seyirciler, YouTube'dan izleyenler yeniden hoş geldiniz. Sizler beni neşelendirmek isterseniz abone ol butonuna
Dörtmüş bak. Uuu, dört K.
tıklamazsanız da canınız sağ olsun.
O.
O aynanın karşısına geçip kabul edebiliyorsanız böyle bir şeyi, ben bu kanalı izliyorum, çok da gülüyorum deyip kendi yüzünüze bakarak abone olmamayı kabul ediyorsanız tamam olmayın.
Ne bileyim, bilmiyorum işte.
Olmayın. Oldular mı lan? Olmuşlar mıdır şimdi?
Geldi herhalde o sizin de abone olduklarını tıklama şey.
Teşekkür ediyorum.
Oğlum bunun adamın İngilizcesini bir tek ben...
Ferit abi.
Efendim kardeşim.
Abi Naru'dan tek yemişsin abi.
<laughs> Lan amına kodumun salağı seni.
Ablam üstümdeki tişörtü almış. Üstünde alarmı
Denk geldim bu yayına. Bu yayına denk geldim ve o alarmın nasıl çıkacağını da biliyordum ama tam açtığı zaman denk geldim.
Beni kaçırırlar diye böyle alarmlı bir tişört.
yirmi beş.
<laughs> Yani maksat eğer beni kaçırırlarsa A V M kapısına falan girersek edersek maksat orada hemen yakalansınlar.
Ben de bir kere yanlışlıkla alarmlı bir şey almıştım.
Böyle <laughs> ihtiyaç alındırırım. Ya da bunu her nereden aldıysa o butiğe haber ver. Bana alarm sökücü göndersinler. Sabit. Aa, o sıfır abonelik gelmiş. <laughs> Şu şekilde bir de şu tarafa yatırabilirsin hocam.
Chat'teyim. <laughs>
Ya ben polisim bilirim ne demek abi şimdi yani çatal oluyor musunuz memur? Oh!
Ben nasıl söktü?
Söktüm! Söktüm!
Çatalla söktü. Ben şey yapmıştım. Onun bir yöntemi var. Yakıyor şey böyle ama o siyahlarda oluyor mu bilmiyorum. Böyle daha değişik beyaz modeller var ya biraz daha şey.
Evet hoş, evet hoş, evet hoş, evet hoş geldiniz efendim.
O
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Berker dört kişiye abonelik hediye etmiş. Ee, Burcu Oski, Tolunay ve Watford. Hoş geldiniz hepiniz. Berker çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kesene bereket. Çok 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 teşekkür ederim. yirminci aboneliği oldu kanaldaki. Çok sağ ol. yirmi beş yaşındayım. on kere söyledim ya. Soru soruyorsunuz, devamını dinlemiyorsunuz.
Hadi. Hadi. Nereye kaçacaksın kardeş? Nereye kaçacaksın? Daha nereye kaçacaksın? Şah
Jurox çıkmazı diyebilir miyiz? Jurox çıkmazı.
mat Bebeğim, şah ve mat.
Al, şah ve mat.
Seni dinleyen aklımı kimse.
Ha, onu diyordum. Mağazadan bir şey aldım. Alarm üstünde duruyor. Çıkarmayı unutmuşlar. Araştırıyorum internette nasıl çıkaracağım, nasıl çıkaracağım. Şey e, böyle yakılıyormuş bir tarafı falan filan çıkıyormuş ama çok uzun sürüyor. Yani bir saat boyunca onunla uğraştım.
Ercan.
Sana. Ay dur. Geliyorum kız.
Oy!
Hayvani üç de bizim balinayı da bilmemizi beklemeyerek hangi üçlüyü bilmemizi bekledin?
Kanat balina A. Evet, Amazon da bir ihtimal ama bütün kelimelere bir bakın canım. Aa.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Hayvan kelimesini sen kendi kafandan mı veriyorsun yoksa oyun mu sana veriyor?
Ha. Ben kendi kafamdan veriyorum.
Ulan at yarra. <laughs> A var, balina var, balıkçılık var. Orada
Hani sahte doktoru niye vermedin ya?
Ya ortam ne sahte doktor ya?
<laughs> Sahte doktor diyor hala.
Ay. Yoksa babam bir şey mi oldu? Bak oğlum. Görmedim görmedim. Vantilatör ayarlıyordum. Ay. Aa, ay mı?
Yoksa babam bir şey mi oldu?
Ne?
Yoksa babam bir şey mi oldu?
Bak oğlum.
Seni anasona yatırıp sabah akşam topuktan enseye kadar yalayasım var.
He. Hatta o bana karpostal, o sende mi? Karpostal vermişti, imzaladı üstünü. <laughs> Ya inanmıyorlar Allah'ım yarabbim, inanmıyorlar.
Alaoğlu ne dedi?
<laughs> Ne anlatsan onu bir anlatsan.
Ee,
Ya bir dakika özür dilerim de şu vantilatör tır tır ya. Bu ses çıkaracak mı? Ay! Sürekli ses mi çıkaracak? Ne o, neden öyle oluyor? Heh.
Tam şeydeydi, havalanın girişinde işte şeyleri neydi o bilet yeri var ya.
Ya baba bir olay anlatacaksın, bileti falan niye Babam da böyle bir olay anlatacak, bir türlü muhabbeti getiremiyor, anladın mı oraya?
Eda'cığım görüşürüz.
Bırak bari ben anlatayım olayı bari.
E tamam sana bırakırım.
Ya orada.
Açarsan var ya benim yayınım beş Sansürerim. Bir hikaye anlatırım, tamam mı? Hikaye. Elraenn gibi. Oğlum ya. Ya oğlum beni güldürme, tamam. Ya öldüreceğim beni.
Ayakta kalan son oyun.
Bak hala klasikle bait atıyor. Abi çıldıracağım ya.
Cypher, you should go first bro. You got classic.
Yeah, I did. Well, I did go first. What the fuck do you mean?
Just waiting on
You waiting garden bu çocuğu. You waiting garden ten seconds. Sus ananı
Hayır acıların çocuğu.
Gel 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 hadi. Birinci girdim, ne istiyorsun daha?
Amına kodumun salağı, on saniye bekliyorsun orada.
Ee, benim suçum.
Bir saat.
Ne yapayım?
Elinde klasik var amına koyayım. Adamı bekliyorsun yavşak.
Ben onsite'dayım.
Oo.
Babam bir daha evin içerisinde kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim diye bağırırsan amına yurdunu s**kerim.
Ne?
Kere yüz yirmi az fark ediyor direkt kanka ikinci monitör yüz yirmi olunca. Demek ki tam iki yüz kırk olsa çok iyi vuracağım yani kanka.
Ya adamın yerini anlamadım seninle konuşacağım diye.
Sikeceğim monitörünü de bilgisayarını da bir sus amına koyayım ya. Sikeceğim yüz yirmi hertzinin de amına koyayım, altmış hertzinin de amına koyayım.
Hey hey Keriman dumanlı dağlar, seni s**kerim içini karalar bağlar.
Oh my god.
Ne kadar ayıp.
Yermeye bak sen.
Ya oğlum salak mısın, ne biçim küfürlü konuşuyor anne? Keriman bana yer mi diyor ten?
Olamaz. Bu ne?
Ay tipe bak seni yerim.
Saldıracak galiba. Hayır hayır.
Oğlum korkuyorsun sen.
Oo, çok korktum hem de. Hadi aç.
Senin hoşuna mı gidiyor korku?
Baba aç.
Anlatırız. Kendinizi sevin. Pembe olan her şeyin tadı güzeldir mi? Ama kahve, bardak pembe, şey kahve kahverengi bu arada.
Toplamda elli abonelik gönderdi. Bir götümü elledi kaçtı. Birazdan yani yatıracak öyle söyleyeyim. <laughs> Verdiyse vereceğim, o kıvama geldim. Yumuşacık etti beni. <laughs>
LOL mü? Ben kaçar. Gitmeden hiç yok lan, tayfayı birisine empoze etmiştik. Sadece Valorant'a ben kaçar yazıyorlardı.
<laughs> Şimdi her şeye ben
kaçar. Hem Valorant'a giriyorum, ona da mı Valo ben kaçar? Benim lan! Delirttiniz lan beni! Ne istiyorsunuz? En sonunda ikisini de oynamayayım. Mario oynayacağım a**ına koyayım ya. Yeter ya.
Çok iyi.
Bırakacağım ikisini de en sonunda A**ına koyayım.
Mario.
Kanka o çocuğun long'dan çıkmayacağını biliyordum. Senin ananı s**kerim bak ha. Nacho değil. Amına kodumun çocuğu.
Hı?
Dur. Geliyor. Deniyorum. Deniyorum.
Aa!
Bu ne kötü bir şey.
Var, İsviçre var.
Merak ettim ya İtalya ve Fransa'yı.
Hiçbirini izlemedik ya.
Bulgar hoş geldin.
hakikaten
Ee, o yüzden.
O ne ya Eurovision?
Eurovision'u nasıl yazdı bak. Allah seni var ya kahretmesin.
Alttaki ikinci videoyu açarsan şey olur.
Oo kız o muydu lan?
Oha oha.
Oy.
Oğlum Riven oldu lan. Tamam başka başka akım abi. Başka akım söyleyin. Bilmiyorum yani ne olacak.
Ama bu da kötü bir akım. Oo!
Ben anlamadım.
Eyvah!
Bu nasıl Bugs Bunny amına koyayım ya? Bugs Bunny şey
Böyle
Ben bak biz de Bugs Bunny izledik. Hiç böyle bir şey görmedim. Üstüme iyilik sağlık. Aa.
Bunny olur amına koyayım ya.
Ya
Bak
Kardeş. Aynen.
Aa!
Birazdan kanal kapanır zaten. Ya
Aa!
Keyifle kanalın kapanması.
Ya oğlum bak şuraya masum akımlar atar mısınız ya?
Masum akım.
Anlayacak mı benim ne demek istediğimi bakalım.
Bir sen bir ben Sefa. Aa. Okey.